Merhaba gençler, Kurt Akademi YouTube kanalıma hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Matsev Yayınları Matematik Soru Bankası, evet, test on dokuzun sorularıyla dersimize devam ediyoruz. Sevgili gençler, ilk sorumuza dersimize başlamadan önce Kurt Akademi YouTube kanalıma abone olur ve videoları beğenirseniz çok sevinirim. Evet sevgili gençler, hazırsak ilk sorumuzla dersimize başlayalım. Eylül ve Sude matematik dersi için proje ödevi olarak evet birer geometri tahtası yapmışlardır. Eylül'ün yaptığı geometri tahtaları arasındaki çivilerin arasındaki uzaklık, Sude'nin yaptığı geometri tahtasının arasındaki evet çiviler arasındaki uzaklıktan birer santimetre kısadır. Birer santimetre daha fazladır. Her ikisi de hazırladıkları geometri tahtası üzerine eşit sayıda çiviyi çevreleyen karesel bölgeler gösteriyorlar. Eylül'ün hazırladığı geometri tahtasında gösterdiği karenin alanı A kare. Yani işte bunun alanının A kare olduğunu söylüyor. Şöyle buraya A kare diyeceğiz. Evet. Sude'nin hazırladığı geometri tahtasında karenin gösterdiği, evet gösterdiği karenin santimetre kare cinsinden alanı veren cebirsel ifade hangisidir diyor. Şimdi gençler, eğer alanı A kare ise bir kenarı A olması gerekiyor ki A ile A'yı çarpalım ve A kareyi elde edelim. O halde bir kenarı A ise gençler bakın burada bir, iki, üç parçadan oluşuyor. O halde iki çivi arasındaki mesafe A bölü üç olur diyoruz. Evet, bu gençler bizim için e, ne demişti? Evet, Eylül'ünki evet, iki çivi arasındaki mesafe Sude'ninkinden bir santimetre daha fazlaydı. O halde Sude'nin iki çivi arasındaki mesafesi A bölü üçün evet gençler bir eksi yani A bölü üç eksi birdir iki çivi arasındaki mesafe. A bölü üç eksi birdir. Peki şimdi sevgili gençler bakın buradan üç tane var. O halde ben ne yapacağım? üç çarpı bir kenarı bulabilmek için A bölü üç eksi biri üçe çarparsam sevgili gençler bir kenar uzunluğunu karenin bir kenar uzunluğunu buluruz. Buradan şöyle yapalım. üçü içeri dağıttığımı düşünürsem üç A bölü üç eksi üç oldu. Buradan sadeleşti üçler ve A eksi üç olur. Şöyle bir kenar uzunluğu. Gerçi bir kenar uzunluğu A eksi üç ise alanı bulabilmek için A eksi üçün karesini alırız. Evet, bunu açacak olursak birinci terimin karesi A kare. Birinci terimle ikinci terim çarpıyorum eksi üç A. iki katı eksi altı A ve ikinci terimin karesi de artı dokuz olur. Evet, verilenlere baktığımız zaman A kare eksi altı A artı dokuz yanıtını evet Denizli seçeneğine doğru yanıt olarak görüyoruz. Evet, geçelim ikinci sorumuza.
Bir kenar uzunluğu altı x eksi üç santimetre olan kare şeklindeki sarı kartonun, yani bir kenar uzunluğu altı x eksi üçmüş. Evet, bu karemizin bir kenarı. Köşegenleri karenin e, kartonun köşeleri ile çakıştırılmış kare şeklindeki eşit büyüklükte üç adet fotoğraf aşağıdaki gibi yapıştırılıyor. Buna göre fotoğraflar yapıştırıldıktan sonra sarı renkli bölgenin alanını veren cebirsel ifadeyi istiyor. Şimdi sevgili gençler bakın şuradan evet, uzattığımızı düşünürsek bunların her birisini uzatırsam aslında evet, büyük karemiz gençler gördüğünüz gibi dokuz tane bölgeden oluşuyor. Evet, dokuz tane eş karesel bölgelerden oluşuyor. Peki dokuz tane eş kareden oluştu dedik. Peki sevgili gençler o halde altı x eksi üçü bakın burada bir tane kenara bulabilmek için üçe bölmem lazım. altı x eksi üçü üçe böldüğümü düşünürsem buradan iki x eksi bir gelir. Bakın şuradaki bir kenarımız. Evet, iki x eksi bir. Şöyle yapabilirim sevgili gençler. Bakın burada bir kenarı iki x eksi bir ise e bunları hiç görmeyelim. Araba resimlerini görmüyorum. O halde altı tane karenin alanı bulmamız yeterli. Bir tanesinin alanı için iki x eksi biri çarpacağız. Neyle gençler? Kendisiyle. Yani şöyle diyelim iki x eksi birin karesini alacağım. E altı tane olduğu için bir de bunu altı ile çarparsak en pratik yoldan evet sarı bölgelerin toplam alanını elde etmiş oluruz. Şimdi bunu düzenlersem gençler altı çarpı iki x eksi birin karesini alırsak birinci terimin karesi dört x kare. Birinci terimle ikinci terimi çarpıyorum. Eksi iki x, iki katı eksi dört x ve eksi birin karesi artı bir yaptım. Buradan da altıyı dağıtırsam yirmi dört x kare eksi yirmi dört x artı altı olur. Evet, verilenlere baktığımız zaman yirmi dört x kare eksi yirmi dört x artı altı evet, Denizli seçeneğinde yer alır diyoruz. Evet, geçelim üçüncü sorumuza. Aşağıda bir spor kompleksinin krokisi verilmiştir. E, bu spor kompleksi kısa kenar uzunluğu iki metre, uzun kenar uzunluğu A artı iki metre olan dikdörtgen şeklindeki özdeş dört özdeş yürüyüş yolu dikdörtgen şeklindeki birer voleybol, basketbol ve futbol sahası ile bir tenis kortundan oluşmaktadır. Buna göre bu spor kompleksinde e, basketbol sahası olarak ayrılan bölgenin metrekare cinsinden alan istiyor. Şimdi gençler bakın buradaki yürüyüş yolunun uzunluğu A artı iki eşit. Şöyle göstereyim. Bakın burası A artı iki. E aynı şekilde gençler bakın buradaki yürüyüş yolu da A artı ikidir. O halde bizim başlangıçtaki spor kompleksin bu kenarı sevgili gençler A artı iki ile A artı ikiyi toplarsam iki A artı dörttür diyoruz. Evet, buraya iki A artı dört dedik. Peki sevgili gençler. E şimdi sevgili gençler bakın yürüyüş yolunun bu kenarı sevgili gençler bu kenarı neydi bizim için? iki metreydi. O halde yürüyüş yolunun bu kenarı iki metre dersem, evet buraya iki metre diyelim gençler. E şu kenara baktığım zaman burası A artı iki idi. O halde A artı ikiden ikiyi çıkartırsam basketbol sahasının kısa kenarı A artı ikiden ikiyi çıkarıyorum. Evet, A birim olur diyoruz. Buraya A birim diyelim. Evet. Gençler bakın şuraya dikkat edelim. Burası bakın şuradan baktığım zaman evet yürüyüş yolunun uzun kenarına eşit. Yani burası da A artı ikidir. Evet, basketbol sahasının o halde uzun kenarı da A artı ikidir. O halde ben basketbol sahasının alanı bulmak için A ile A artı ikiyi çarpmam yeterli diyorum. Buradan A'yı içeri dağıtırsam A kare artı iki A olur. Basketbol sahasının alanı A kare artı iki A. Evet, A seçeneğine doğru yanıt olarak gözüküyor. Evet, geçelim bir sonraki sorumuza bakalım. Ön yüzü mavi, arka yüzü pembe ve kısa kenar uzunluğu x artı dört santimetre ve uzun kenar uzunluğu üç x artı on birim olan dikdörtgen şeklindeki kağıt sol kenarına x artı bir birim, sağ kenarına iki birim uzaklıktaki doğru boyunca katlanıp şekil iki oluşturuluyor. Buna göre şekil ikideki mavi boyalı bölgenin alanını istiyor. Onun için sevgili gençler bu katladığımız yere şöyle geri açtığımızı düşünelim. Bakın buradan katlanan yere geri açtığımı düşüneceğim. Evet. Uzun kenarı normalde neydi gençler? Şunun tamamı üç x artı ondu. Şimdi sol taraftan x artı bir. Bakın buradan da gençler x artı bir katlandı. E sağ taraftan iki birim, buradan da iki birim katlandı. O halde katlananların toplamı bakın x, x daha iki x, bir, bir daha iki, dört, altı, iki x artı altı katlananların toplamı. O halde ben üç x artı ondan bunu çıkartırsam, evet buradaki uzun kenarı elde etmiş olurum. Şöyle eksi diyorum. Düzeltirsem üç x artı on eksi iki x eksi altı diye eksi içeri dağıtmış oldum. Buradan da x artı dört kalır. Bakın şuradaki uzunluğumuz. E, kısa kenarı gençler zaten x artı dörttü.
O halde bunun alanını bulabilmek için x artı dördü x artı dörtle çarpıyorum. Yani aslında x artı dördün karesini almış oluyoruz. Burada birinci terimin karesi x kare. Birinci ile ikinciyi çarpıyorum. dört x iki katı sekiz x ve ikincinin karesi artı on altıya döner. X kare artı sekiz x artı on altı da C seçeneğinde doğru yanıt olur diyoruz. Evet sevgili gençler, bu soruyla da dersimi burada bitiriyorum. Umarım faydalı bir video olmuştur. Bir sonraki dersimizde görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın, sağlıcakla kalın.